Tepebaşı Bahçesi ve Dram Tiyatrosu. Bölgedeki mezarlıkları kaldırma işi 1870 yangınından sonra 6. Daire-i Belediye tarafından Guatelli Paşa'ya verilmiştir. Mimar Barborini'ye çizdirilen planlar sonucunda anlaşmada pürüz çıkınca yazlık ve kışlık tiyatroları inşa etme görevi ise Ermeni mimar Hovsep Aznavur'a kalmıştır. 1880'de tamamlanan bahçeye iki tarafı sütunlu büyük demir parmaklıklı kapıdan girilmektedir. Ağaçlandırılan bahçede çakıl taşı döşeli gezinti yolları ve demir ayaklı masalarda oturma yerleri bulunmaktadır. Bahçeye çoğunlukla Müslüman olmayan Osmanlı halkı ve Levantenler gelmekte ve manzaraya karşı müzik eşliğinde içkilerini içmekteydiler. Parası olmayanlarsa burada oturamaz, sadece bahçede dolaşabilirdi. Bahçenin girişindeki Garden Bar Cafe Chantant, canlı müzikli eğlence mekanı ise 1935 yılında Lütfi Kırdar tarafından yıktırılmıştır. 1920'lerde Garden Bar'da sabaha kadar Rus balerinlerin varyete şovları ve caz orkestralarına buz gibi vodka, nazdroya bağırtıları ve patlayan şampanya şişeleri eşlik etmekteydi. 1890'lı yıllarda açılışı yapılmış olması muhtemel olan Tepebaşı Tiyatrosu, ilerleyen yıllarda İstanbul Şehir Tiyatroları olarak anılacak olan Darülbedai'nin de doğduğu yerdir. Dram Tiyatrosu'nda parterde 256 koltuk, birinci ve ikinci kat lokalarda ise 186 koltuk bulunurdu. Şehir tiyatroları bu binada 368 oyunu 13.500 kez sahnelemiştir. 1970 yılının Ocak ayında yangın tehlikesi var denilerek bina boşaltılmış ve tesadüf ki 1970 yılının ilerleyen aylarında nasıl çıktığı belli olmayan bir yangınla tiyatro tamamen harabeye dönmüştür. 1984'e gelindiğinde de tamamen ortadan kaldırılmıştır. Yerine kesinlikle şehre yapılmış en büyük mimari ihanet olduğunu düşündüğümüz o çirkin bina ve yanındaki beton yığını katlı otopark belediye tarafından yaptırılmıştır. Sonrasında belediyenin TRT'ye olan borçlarına karşılık TRT stüdyoları olarak kullanılmaya başlanmıştır.